Oyun oynarken ardında bıraktıklarına dikkat et. Kurduğun oyunlarla harcadığın hayatların bedelini ödeme zamanı geldi Azize Aslan Bey. Peki ama neden? Madem niyetin bana bedel ödetmek, neden beni kurtardın? Kimsin sen? Kim? Gel.
Beni çağırmışsın hanımım.
Gir kapı. Hazar'ın getirdiği adamın peşine düş Mahmut. Ne yap et bul. O avluda yaşananları o adama kim yaptırmış bulmadan gelme.
Ama Miran ağam.
Git.
Reyyan, ben kendimden bilirim insanın anasına babasına sevgisini. Doğru düzgün tanıyamadım onları ama bilirim. Ben sana söylemiştim babanın sandığı gibi biri olmadığını. Şimdi bununla yüzleşme zamanı.
Evet, ben yanıldım. Yanıldım. Ama babam hakkında değil Miran.
Çünkü benim babam kimseyi çoluğuyla çocuğuyla tehdit edecek bir adam değil. Ama babaannen öyle biri. Sen kendin şahit oldun. Yine de onun sana yalan söylediğini kabullenemiyorsun. Babamı suçlamak daha kolay değil mi? Ona bunu yapmak daha kolay. Ama şunu bil ki benim babam senin babaannen gibi biri değil.
Gözlerinle gördün Reyyan. Kulaklarınla duydun.
Ya neyi duydum ben? Neyi gördüm Miran? Benden hayatım boyunca görmediğim bir adamın laflarına inanmamı bekliyorsun ha? Ama benden bunu beklerken babamın anlattıklarını dinlemeye gerek bile duymuyorsun. Niye? Çünkü geçmişten korkuyorsun. Annen hakkında bir şeyler duymaktan değil, İntikamın hakkında yanılmaktan korkuyorsun.
Reyyan.
Yaptıklarından öyle pişmansın ki Miran. Eğer sebebin elinden alınırsa tutunacak bir şey bulamam sanıyorsun. Bir daha gözlerime bakamayacaksın sanıyorsun. Ama öyle değil. Öyle değil ya, ben seni sevdim. Sevdim ben seni. Anla bunu artık Miran, ne olur anla. İnandığından başka bir geçmiş olabileceğini düşün. Bu senden bir şey eksiltmez. Yanılmışsan da, bu zamana kadar başka bir şeye inanmışsan da fark etmez. Kabullenmek, yüzleşmek zor olsa da fark etmez. Ben seni yine seveceğim. Ben seni hep seveceğim. Yanılmak bizim için. Babam ya da sen. Kim yanılırsa yanılsın ben hep senin yanında olacağım. Yanında olacağım Miran, bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.